Güçlü bir Türkiye için biz de varız. Lütfi Başkanım çağrını aldım. Teşekkür ediyorum. Güçlü bir Türkiye için ben de varım. Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç. Sen de var mısın? Fatih kardeşim, İsmail kardeşim mesajınızı aldım. Güçlü ve müreffeh Türkiye için ben de varım. Değerli Bakanım Eli Çavuşoğlu sen de var mısın? Sevgili Çağatay Kılıç kardeşim, değerli bakanım mesajını aldım söz konusu Türkiye olur da ben olmaz mıyım? Aziz milletimiz olur da biz olmaz mıyız? Güçlü Türkiye için, istikrar için ben de varım diyorum. Güçlü bir şekilde evet diyorum. Sevgili Enerji Bakanımız Berat Albayrak, sevgili bakanım, ekonomi bakanım Nihat Zeybekçi, sizler de var mısınız? Sevgili Bakanım Mevlüt Bey, mesajınızı aldık. Ülkemizi bölmeye çalışanlara inat, birlik ve beraberlik içerisinde daha güçlü bir Türkiye için evet son nefesimize kadar ben de varım. Sayın Büyükelçim Hasan Doğan sen de var mısın? Sevgili Bakanım Mevlüt Çavuşoğlu tabii ki varım. Büyüyen, kalkınan, daha çok istihdam yaratan, daha çok ihracat yapan Türkiye için elbette evet diyorum. Değerli Bilim Sanayi Teknoloji Bakanım Faruk Gözlü, çok değerli Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Bötül Sayan, siz de var mısınız? Evet diyor musunuz?